Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Powertec'in 3200 modelli tıraş makinesinin incelemesini yapacağım. İncelemesini ve kutu açılımını yapacağım. Bu cihazı ben kendi berberimden aldım. Berberimin kullandığı bir cihaz. Tavsiyesi üzerine aldım. Ne zamandır arıyordum böyle bir cihaz. O zaman gelin fazla uzatmadan kutu açılımına geçelim. Siz de cihazımızı görün. Hoşunuza giderse alırsınız. Kutusunu ben şöyle bir göstereyim sizlere. Kutumuz bu şekilde. Klasik dikdörtgen bir kutu. Kutumuzu açıyoruz. Karşımıza zaten ilk olarak kullanma talimatı çıkıyor. Kullanma talimatı da Türkçe bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani bilmiyorum, biz çok kullanma talimatı kullanan bir millet değiliz ama garanti belgesi arkadaşlar. Üzerinde hiçbir yazı not yok maalesef. <laughs> Evet, cihazımız burada tam ortada. Cihaza geçmeden diğer parçaları kısaca özet geçeyim. Zaten hepimizin bildiği şeyler. Bu şarj cihazımız. Bunu kaldırmadan şunu da göstereyim. Makinamız pilli. İki tane pili var. Hani bizler için çok avantajlı. Çünkü mağdur durumda kalmazsınız. İkisini de şarj ettiğiniz zaman eğer makinenizin şarjı biterse diğer pile geçebilirsiniz. İşinizi halledebilirsiniz. Siz de mağdur olmazsınız. Ben bu yönden çok sevdim. Ayrıca makinenizi şarjdayken de kullanabilirsiniz. Yani her türlü işinizi görecek bir makine. Ben o zaman şunları kaldırayım. Şarj cihazlarını kaldırayım burada. Bunlar zaten bildiğimiz klasik taraklar. Şu makinemizin yağı. Hani ara sıra dökerseniz, makineyi de temizlerseniz ayrıca iyi olur. Hani sizin için iyi olur. Çünkü ömrü uzun olur eğer yağlarsanız bıçaklar için. Şöyle şunu kaldırayım. Bunları ben de sonradan gördüm ama yani profesyonel bir saç sakal kesimcisi değilim. Berber değilim. Hani bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Hani sizi de yanlış yönlendirmek istemem. Altta da 4 tane tarak çıkıyor. Firma ismi falan. Bu çok önemli değil. Yani bu şekilde arkadaşlar. Hani bu tarakları da hem saç hem sakal için kullanabilirsiniz. Sakalınız çok uzunsa eğer bu tarakları kullanabilirsiniz. Şimdi makinemize geçelim.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından size göstereyim makineyi. Şuradan pil yuvasını açabilirsiniz. Pilini değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi şarjdayken de cihazı kullanabilirsiniz. Makineyi kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani gayet ergonomik, tutuş iyi. Sesi biraz fazla ama makine güçlü olduğu için bu ses bu makine için normal yani. Çünkü ben daha önce marka bir makine aldım. Maalesef hüsrana uğradım. Bayağı da yüklü bir para verdim. Ayrıca kirli sakal seven arkadaşlar varsa, hani ben sakalımı kesmem, hani tarakla uğraşmam diyen arkadaşlarımız varsa buradan 3 numaraya kadar derecesini ayarlayabiliyor. Bu ayrıntıyı da geçelim. Zaten önemli olan kısım bu. Hani tarak kullanmadan da sakalınızı kirli kesebilirsiniz. Çok güçlü bir makine. Hem saçınız hem de sakalınız için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu fiyatını da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Ben kendi berberimden 250 TL civarında bir fiyatı aldım. İnternette var. İnternette 150'ye de var. 300'e de var. Hani tavsiyem 150'lik cihazları almayın. Çünkü ben berberimle konuştum. Onların çoğu imitasyon dedi. Yani imitasyon dediğimizde bizim kendi dilimizde çakma mallar yani. Çakma cihazlar, çakma makineler. Bunlara dikkat edelim. Yani bu cihazda gösterebileceğim bunlar arkadaşlar. Şöyle sesini de duyarsanız çalıştırayım. Cihaz gayet şık ve ergonomik, elde tutulur. Sakal içinde, saç içinde güzel bir makine. Tavsiye ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın.